Herkese merhaba. Ee, böyle e, çok sıcak bir günde kapalı bir alanda e, sinema muhabbeti yapmak, burada çekim yapmak inanılmaz derecede boğucu bir şekilde e, bana geliyor. Vantilatörü de açamıyorum. E, çok ses yapıp mikrofona yansımasın diye. E, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Benim keyfim gayet yerinde. Bir aydan beri çalışıyorum. İşe başladım. Ee, bunun dışında e, şu an videoyu çektiğim şu an, şu gün daha doğrusu e, bayramın, yani Kurban Bayramı'nın birinci günü. E, bu videoyu yayınladığımda Kurban Bayramı sonrasına mı gelir yoksa tam Kurban Bayramı esnasında mı yayınlarım bilmiyorum ama e, hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Umarım güzel, keyifli bir e, bayram geçirirsiniz ve korku filmleriyle dolu güzel bir bayram geçirirsiniz ümidindeyim. Şimdi bugün sizlere iki tane film anlatacağım. Niye iki tane film anlatacağıma gelince e, ben ikisi de açıkçası beni korku ya da gerilim anlamında kesinlikle tatmin etmedi. E, dolayısıyla ben de bunların ikisini birden size anlatayım dedim. E, yani çok büyük bir kayıp yaşadım mı? Yaşamadım. E, filmler fena sayılmazdı. E, şimdi bunlardan bir tanesi Hunger isimli bir Netflix yapımı. Yine beni en uyuz eden şeylerden bir tanesi de bu filmin süresi. Biliyorsunuz ben birçok kere böyle videolarda filmlerin, bu korku ya da gerilim filmlerinin süresinin çok uzun olmasından acayip şikayetçi olup duruyorum. Ee, şimdi bu filme aslına bakarsanız yani ben ko- yani korku filmi kesinlikle değil zaten. Gerilim filmi mi diye soracak olursanız bence gerilim de değil. Bu sadece mutfakta geçtiği için e, o mutfağın geriliminin e, bize yansıması diyebilirim. Yani bu aslında bir gerilim filmi de değil. Bu tamamıyla dram filmi çıktı. E, yani çok da fazla pişman olmadım açıkçası. Çünkü şundan dolayı Tayland sokak yemeklerini şu ara YouTube'da izliyorum. Ee, ben gezginlerin videolarını izlemeyi çok seviyorum ve inşallah, e, umarım ben de e, yaklaşık iki sene sonra, tabii bu iki sene e, içerisinde neler olup biter, biter bilmiyorum. Bizler bazı planlar yapıyoruz ama e, hayat bizim için planını çoktan yapmış oluyor. E, dolayısıyla benim de böyle bir planım var. E, şu an zaten e, iki sene boyunca çalışmaya ihtiyacım var. E, bu da hadi özel bir nedene giriyor ama onu da söyleyeyim. E, çünkü iki sene sonra primlerim eğer e, dolmuş olursa emekli olacağım. E, ben E Y T'liyim. E, dolayısıyla yaş, yaşı da beklemeyeceğim için iki sene sonra primlerim dolduktan sonra Emekliyim ve bu süreç içerisinde biriktirdiğim tüm parayı e, dünyanın birçok ülkesini gezerek bu parayı değerlendirmek istiyorum. Ve e, dolayısıyla ben de gezginlerin videolarını izlediğim için inanılmaz keyifle izliyorum. E, galiba ilk başta eğer olursa e, Asya ile başlayacağım ve tam da bunları düşünürken üstüne bu film denk geldi. Bu filmde Tayland yapımı ve Tayland sokak yemekleri kültürünü e, biraz böyle ön plana çıkartıyor diyebilirim. Aslına bakarsanız çok fazla ön planda değil. E, fakat e, e, nasıl desem yine bir parça değiniyor diyebilirim Tayland sokak yemeklerine. Şimdi dediğim gibi filmin en sıkıcı tarafı e, türüne göre iki buçuk saat olmasıydı. Bir de bu film ben araştırdığımda, yani daha doğrusu karşıma ilk çıktığında türünde gerilim yaz ve dram yazıyordu. Ama biz bunu dram kısmını şöyle bir atalım. Kesinlikle e, pardon e, dram e, dedim yanlışlıkla. Gerilim kısmını şöyle bir atalım. Bu film bence tamamıyla dram. Yani gerilim kısmı e, ben de zamanında mutfak işlerinde yer aldığım için e, çok iyi biliyorum. E, mutfakta eğer işler yoğunsa kan gövdeyi götürecek pozisyonda e, bir çalışma şekliyle çalışırsınız. İnanılmaz streslidir, inanılmaz gerilimlidir. Yani bir korku filmi, bir gerilim filmi havasında geçer mutfakta. Bu tabii ki müşteriye yansımaz fakat e, mutfağa şöyle bir adım attığınızda orada çalışan insanlar inanılmaz derecede e, o ellerindeki bıçakları birbirlerine sokmak istercesine bir stres içerisinde çalışırlar ve bunu çok iyi bir şekilde yaşadım. Ve tabii e, yine bu işin içerisinde çok e, yer aldığım için e, şunu da çok iyi biliyorum. Mutfaktaki çıraklardan tutun da e, işte aşçısına, ustasına, şefine kadar hepsi birer dünya starı. Yani bunları zaten şeyde görüyorsunuz. Bu televizyondaki yemek programlarından falan görüyorsunuzdur. Herkes yemek konusunda inanılmaz böyle bir atıp tutuyor. Tabii hani o bu işe yıllarını vermiş e, şefleri tabii dahil etmiyorum ama yani onlarda bile aslında inanılmaz bir e, dünya starı havası var diyebilirim. Hatta dünya starları falan onların yanında halt etmiş yani. Öyle şeydir. E, bir meslektir diyebilirim bununla ilgili. Ha bir de filmde bir sosyal mesaj da vermeye çalışıyor. Ee, ama yani benim beni öyle çok etkiledi mi? Hani e, ya biz bu filmi yapalım ama işte sosyal bir de mesajı olsun. İşte bunu eğer izlerseniz e, sizler de göreceksiniz, fark edeceksiniz. Bazı diyaloglarda bunlar anlatılıyor, ifade ediliyor. Seyirciye geçirmeye çalışmışlar. Ha yani beni öyle çok fazla da etkilemedi açıkçası. Çünkü zaten ben bu filme başlarken gerilim filmi izleyeceğim falan diye başladım. O bir baktım olay tamamıyla değişiyor. Ha yani mutfakta çalışan e, kişileri gözlem adına e, oyuncular gayet iyi gözlem yapmışlar. Yani ben onları bildiğin mutfakta çalışan eleman e, gözüyle izledim. Gayet başarılıydılar bence. Şimdi o konuda haklarını yemeyelim.
Ee, ve filmin tabii yemek görselleri inanılmaz güzel. Ee, ama bir de şey var tabii, bu zenginlere hitap eden yemekler böyle alakart şeklinde yapılıp tabaklara bir sanat eseri gibi koyuluyor ya. İşte tamam, onlar çok güzel bir fotoğraf karesi gibi bizim gözümüze yansıtılmış. Fakat bir de şey var, o e, YouTube'da araştırın, bir Tayland sokak yemeklerine bakın. Allah'ım nelerle karşılaşacaksınız. Yok yok yani. <laughs> Asıl görseller orada. Onları bir izleyin. E, ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, tabii bu ben de bu işin içerisinde yer aldım diye hani e, şefleri, aşçı başlarını falan e, biraz eleştirdim. Bu filmdeki o şef de e, gözü kör olası o uyuz şef, e, izlediğiniz zaman ne demek istediğim ve niye bu kadar nefret dolu olduğumu anlayacaksınız. Hoş ben mutfakta çalıştığım zaman bile e, bazen böyle nefretle yaklaşabiliyordum içten içe. İnanılmaz derecede uyuz bir adam. E, hiçbir şeyi beğenmiyor. Mükemmelinde mükemmelini arıyor. Yani ne yaparsanız ed-, yapın, ne ederseniz edin kesinlikle onu mutlu edemezsiniz ve sürekli e, bir hayat felsefesi var. İşte bunları dinlemek zorunda kalıyorsunuz falan filan. E, böyle bir e, adamı canlandırıyor. Diğer başrol oyuncu kızımız ise e, şimdi ben onun ismine bakmıyorum. Tayland isimlerini söylemek de <laughs> biraz zor. Ama, ama hadi bakayım. E, siz de birazcık gülmüş olun. Eğer zor bir isim ise muhtemelen söyleyemeyeceğim. Kaldı ki evet zor gözüküyor. E, nasıl okunuyor bilmiyorum. Dur okumaya çalışacağım. E, Jutimon e, Juang Jureng Swing Swing Sing Song Sing Sing. Ya bunların isimleri çok uzun. Yani zaten söylenişleri de acayip zor. Ama tabii biliyorsunuz kelimeler çok kısa kısa söyleniyor aslında. Onu biliyorum. E, fakat tabii şimdi bilmediğim için söyleyemedim. Haliyle siz de oradan bana kıs kıs gülmeye başladınız. E, bu kız da ya, herhalde rolü gereği mi bilmiyorum ama sürekli bir üzgün, yorgun bir ifade e, içerisindeydi. O beni birazcık uyuz etti açıkçası. Bir de bu filmle alakalı değil ama yine bu adını söyleyemediğim e, güzel başrol oyuncu kızımız biraz böyle bir duruş bozukluğu var gibi geldi bana. Kızla o dikkatimi çekti. Nedense böyle bir takıntı yapmışım herhalde film boyunca. Bu arada e, yine böyle yemek kültürüyle ilgili ilgileniyorsanız yarım saatlik bölümler halinde yine bir Netflix e, belgeseli olan e, bir belgesel var. Onu da e, şimdi aklıma geldi. O yüzden onu kaydetmiştim. E, neymiş? Street Food e, adında bir belgesel var. Onu da izleyebilirsiniz. Zaten ilk bölümü Tayland sokak yemekleriyle başlıyor. Eğer bu tarz şeyleri seviyorsanız o belgeseli de arada hemen böyle bir tavsiye etmiş olayım. Ama şöyle bir şey beni birazcık belgesel hayal kırıklığına uğrattı. Yani ben zannediyordum ki böyle tamamıyla sokaktaki yemeklerle alakalı Tamam, sokak yemeği ve o onların satıcılarıyla alakalı bir belgesel ama ben isterdim ki böyle bay-, baştan başa hani sokak yemeklerini göstersinler. Öyle değil. Onlar sadece, e, bir kişiyi seçip o kişi üzerinden o sokak yemeği kültürünü anlatmaya çalışıyorlar ve o kişinin hayat hikayesine de biraz değiniyorlar. Bakın bu arada iki film anlatacaktım size. Bir tane de belgeseli dahil etmiş oldum. E, hadi yine iyisiniz. E, tabii hemen isterseniz filmin konusuna geleyim. Filmin konusunu şöyle anlatayım. Aklımda kaldığı e, kadarıyla. Şimdi bu çok zor bir e, ve aslında çocukluğunda da çok travmalar yaşayarak e, yetişkinliğinde de e, şef olmuş bir adamın, yani çok zor bir adamın e, hikayesi var. Ve aynı zamanda sokak yemekleri yaparak hayatını kazanmaya çalışan bir de bir kızımız var. Bu tesadüfen miydi? Bir şey, yani bir şey oluyor, bilmiyorum. Bir eline bir broşür geçiyor galiba. Ziyaret için galiba bu adamın e, restoranına gidiyor, mutfağına gidiyor. Mutfağının, işte restoranın adı da Hunger. E, ve sadece restoranında çalışmıyor. E, sadece mekanında yemek hazırlamıyor. Aynı zamanda zenginlerin evlerine giderek ekibini de götürüyor ve orada özel olarak onlara yemek hazırlayarak dillere destan e, olmuş bir şef haline geliyor bu arada. Daha sonra bu kız da acayip takıntılı. E, maddi durumu falan da pek iyi değil. Onu da birazcık iyileştirmek adına ve bu mutfaktan da bir şeyler öğrenmek adına tesadüfen o mutfakta çalışmaya başlıyor. Çok detayına girmeyeceğim nasıl tesadüfen oluyor falan. Aslında izlediğiniz zaman görürsünüz. Daha sonra bir süre sonra bu işi biraz kapmaya başlıyor ve e, bu adamla, yani bu şefle rekabet içerisine giriyor. Kız da kendi yerini açıyor ve ondan sonra olaylar işte böyle devam ediyor. E, böyle bir konusu var yani filmin. E, bu arada bu filmin fragmanını izledik mi? İzlemedik. Ee, hemen bunun fragmanını izleyelim. Ondan sonra ikinci filme geçeceğiz.
เป็นไง ได้เป็นคนพิเศษสมใจแล้ว สนุกไหม
Evet, fragmanı izledik. Aslında ben bu fragmanı filmin şey e, videonun başında yayınlayacaktım. Yine unuttum. Neyse sonuna e, denk geldi. Şimdi ikinci film yine beni çok fazla tatmin etmeyen, bazı kişiler tarafından yorumlarını okudum. Çok beğenilen, bazı kişileri, kişiler için ise zaman kaybı diye nitelendirilen e, Nefarious isimli filmden bahsedeceğim size. Filmle ilgili ilk başta Sean Patrick Flanery der ve susarım. Adam acayip bir şekilde oynamış. Ee, diğer filmlerine de baktım. Birçok filmde de izlemişim aslında kendisini ama bu filmde e, inanılmaz bir şekilde kendisini e, gösterebilecek bir rolde.
Bu filmin konusu sizi sarmayabilir ya da tek mekan filmleri de beğenmeyebilirsiniz. Bu film çünkü tek mekanda geçiyor. Oraya da geleceğim. E, fakat şöyle söyleyeyim size. Sadece oyunculuk izlemek istiyorum diyorsanız Sean Patrick'i kesinlikle e, burada izleyin. Yani sırf bu film için izleyin. Zaten bir buçuk saat süren bir film. E, bir de dediğim gibi birçok kişi bu filmi beğendi. Birçok kişi de beğenmedi. Böyle insanlar ikiye ayrıldılar. Ee, ben beğenenlerden miyim? Beni de aslına bakarsanız çok fazla sarmadı ama dediğim gibi oyunculuk muhteşemdi kesinlikle. Ee, bu filmi eğer bir daha seyredersem e, Sean Patrick'in oyunculuğu yüzünden, bu buradaki oyunculuğu yüzünden izleyebilirim. E, o anlamda çok beğendim diyebilirim. Şimdi biraz filmden size bahsedeceğim.
I think it's time we tell you exactly what it is that we'd like you to do.
Şimdi bu film, e, bu film için de gerilim yazıyordu ama bu film de bence gerilim değil. Bu da dram tarafı ağır basıyor. Yani nedense ben de böyle başladığım zaman filmlere işte bu tür kısmında gerilim ya da korku yazıyorsa hemen böyle bir atlıyoruz ya da fragmanına bakıyoruz, biraz kandırıcı olabiliyor. Fragmanlar ve afişler biraz kandırıkçı olabiliyor biliyorsunuz. Film ya kötü çıkabiliyor ya da afişe ya da fragmana göre mükemmel de çıkabiliyor. Bu film de gerilim değil aslında. Bunun da şey var, dram tarafı daha ağır basıyor. Yani gerilim bence yok. Şöyle bir şey var. Oradaki mahkum işte filmin sonlarına doğru konuştuğu psikiyatr adamla aralarında böyle bir hafif gerilim yaşanacak bir, bir iki şey oluyor. Hani bir hareket falan yaşanıyor orada, bir aksiyon yaşanıyor kısa süreli kapalı bir mekanda. O yani başka bir şey yok bunda. Hani böyle sizi yerinden e, zıplatacak bir durum söz konusu değil. Bu film de yine aynı şekilde böyle mesaj verici bir yönü var. Ya diyorum ya, yani ben böyle bu fil tarz filmleri böyle bilmeden herhalde arka arkaya denk geliyor ve izliyorum. Aslında şöyle bir şey, e, fena da olmuyor. Sürekli tek düze korku ve gerilim filmlerini izlemek artık bir süre sonra sıkıcı da olabiliyor. E, dolayısıyla bu filmlerin araya girmesi e, biraz olayı dengeliyor galiba. Mesela ben e, bunun dışında e, komedi çok fazla izlemem ama yani dram, dramatik filmleri, işte festival filmlerini falan da çok takip ederim, izlerim. Ha onlar burada size yansımıyor. O ayrı bir konu. E, böyle bu şekilde o gişe filmlerinden birazcık sıyrılıp olayı biraz daha dengeleyebiliyorsunuz. E, bu film için aslında biraz ne diyebiliriz? Evet, germiyor ama psikolojik gerilim Der miyiz? Evet deriz yani bu film için. Bir de şöyle bir şey var. Ben tiyatroyu da çok sevdiğim için hem bazen böyle filmleri izlerken ya ne kadar tiyatral olmuş bu sahne falan diyebiliyorum. Evet, çok uzman değilim ama, e, iyi bir tiyatro izleyicisiyimdir diyebilirim. E, dolayısıyla bazen böyle şey diyorum ya çok tiyatral bir sahne burası ya da çok tiyatral oynamışlar. Aslında sinema oyunculuğuyla tiyatro oyunculuğu tabii ki birbirinden çok farklı şeyler ama, e, şey diyorsun ya bu film aslında rahatlıkla tiyatroya uyarlanabilir. Mesela, e, bu film de öyle. E, bu Nefarious isimli film de aynı şekilde. Sadece genellikle iki kişi arasında geçiyor ve sabit bir mekanda geçtiği için bu film de rahatlıkla tiyatroya uyarlanabilir bence ama tutar mı, tiyatroda tutmaz mı? O konuda, e, uzmanların bilgisini, e, almak lazım. Onların görüşlerini almak lazım. E, ama olur mu? Olur bence. E, tiyatroya uyarlanabilecek bir senaryo bence bu. Ha, tek mekanda geçiyor demiştim. Evet, genellikle tek mekanda geçiyor. Bir hapishanedeyiz ve, e, adamın işte psikiyatrla olan bir görüşmesi var. Biz genellikle onları görüyoruz. Bir iki ufak mekan değişimi oluyor ama yine hapishane içerisinde oluyor bunlar. İşte farklı odalarda olabiliyor. Onlar da çok kısa görüntüler ama genellikle hep aynı, e, mekanda biz izliyoruz bütün, e, ne olup ne bitiyorsa. Bu arada karakter işte, e, dediğim gibi, e, e, çoklu kişilik bu bozukluğu olan bir karakter ve, e, o delilikle dahilik arasındaki o ince çizgiyi çok güzel bir şekilde izleyiciye, e, bence yansıtabilmiş. Benim en çok hoşuma giden taraflardan bir tanesi de o olmuştu. E, ben böyle karakterleri, e, canlandıran oyuncuları ve başarıyla canlandıran oyunculara bayılıyorum. İşte onlardan bir tanesi de, e, bahsettiğim oyuncuydu. Evet, şimdi gelelim konuya. Şöyle çok kısacık burada da yazıyor zaten. Ben de onu size buradan aktaracağım. E, hüküm giymiş bir seri katil var. E, planlanmış infaz gününe mahkeme kararıyla artık son dakikada bir psikiyatrik bir değerlendirmesi yapılması gerekiyor. Yani şuradan yırtabiliyor. Hani eğer bu adamın deli olduğuna, e, kanaat getirilirse idamdan kurtulabiliyor aslında. Bir değerlendirilmeye tabi tutuluyor. Katil, e, kaderinden kaçmak yerine aslında infazın ilerlemesini isteyen bir iblis olduğunu iddia ederek psikiyatrı şaşırtıyor. Ama yani öyle böyle <laughs> şaşırmak değil. Bu, e, şaşırma durumu, e, psikiyatrın gelecekteki hayatını da etkileyebilecek konuma geliyor artık. Yani artık bu kadarını sadece ipucu olarak verebilirim. Çok daha fazlasını söylemeyeceğim. Ee, daha çok diyaloglara e, özen gösterilmiş, di-, diyalogların çok yoğun olduğu bir film. E, bu film beni rahatsız etmez diyorsanız bence bunu, e, sizlere tavsiye ediyorum. Fena bir film değil. Dediğim gibi beni çok sardı mı? Hayır, çok fazla beni sarmadı ama, e, şans verilebilir. Evet, bugün sizlere, e, iki tane filmden bahsettim. Araya bir tane de unutmayın, belgesel sokuşturdum. E, kendinize iyi bakın. E, muhtemelen bu videoyu galiba bayramda paylaşacağım. E, o yüzden, e, hepinize iyi bayramlar diliyorum. Bol bol film izleyin. Bu dokuz günlük bilmiyorum. Ben dokuz gün tatil yapıyorum. Ee, sizler de eğer dokuz gün yapıyorsanız bu dokuz günü bol bol film izleyerek geçirin. Ya da işte ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Korku evine gidin yani. Korku. Ben hiç gitmedim korku evine. Korku evi sahipleri tarafından mesajlar bana geliyordu. İşte ya bize bir senaryo yazar mısın falan diye. Bu arada nasıl yani? Ya yirmi iki dakikadır ben konuşuyor muyum? Neyse tabii bu şeyi de keseceğim. Ee, ke-, kesilmeler de olacak, e, şeyden. Bu yirmi iki dakikadan da düşecektir diye düşünüyorum ama yani bu bir film anlatımı için çok uzun bir süre oldu bence. O yüzden çok da fazla artık, e, muhabbet kısmına girmeyeceğim. Onları vloglarda yapıyorum zaten. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bir başka film anlatımında görüşürüz başka videoda. Kendinize iyi bakın. Ee, ne diyordum? Ben videoyu, e, beğenmeyi unutmayın sakın. Alta yorumlarınızı da yazın ya. Lütfen yorum bekliyorum hepinizden. Hiç kimse yorum yazmıyor. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, videoyu da beğenirseniz şahane olur. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.